Hizbullah önlediği için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün hududumuz boyunca, düşününüz bütün Güney Anadolu'daki hududumuz, Suriye ve Irak hududumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail'le olacak. Yahudi ile hudut olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak. Ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber ol, İran'la savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye Sevr'i uygulayacaklar. Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler. Ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar. Adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan cereyan edecek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. bin dört yüz yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı, bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yana olduk. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca. Hizbullah önlediği için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün hududumuz boyunca, düşününüz bütün Güney Anadolu'daki hududumuz, Suriye ve Irak hududumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail'le olacak. Yahudi ile hudut olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak. Ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber ol, İran'la savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye Sevr'i uygulayacaklar. Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler. Ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar. Adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan cereyan edecek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. bin dört yüz yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı, bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yana olduk. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca.